Herkese merhabalar. Tenisin Merkezi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Amerika Açık kuralları çekildi artık ve bir ara programla sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Grand Slam öncesi kurallar çekildikten sonra sizlerle birlikte kurada neler oldu, neler bitti onlara şöyle bir bakıyoruz. Kimler kimlerle eşleşti ve şampiyonların, özellikle seri başı isimlerin şampiyonluk yollarına şöyle bir bakıyoruz. Rakipleri kimler olabilir diye. Bugün de yine kura değerlendirmesi yapacağız Amerika Açık'ta. Neler olabileceğine şöyle bir bakacağız. Geçtiğimiz hafta son Masters Cincinnati'yi geride bırakmıştık artık. Muazzam da bir erkekler finaline sahne olmuştu Cincinnati Masters ve Novak Djokovic Carlos Alcaraz'dan, dünya bir numarası Carlos Alcaraz'dan Wimbledon finalinin rövanşını almayı başarmıştı. 4 saate yakın süren bir maç sonunda ve olağanüstü bir maç sonunda Novak Djokovic kazanmayı başarmıştı. Amerika Açık artık pazartesi günü başlıyor. Son 3 gün ve kurallar çekildi. Az önce de söylediğim gibi. Tüm ana tablo eşleşmeleri belli oldu. Temsilcilerimiz elemelerde oynadı. Onlara da yine geleceğiz. Öncelikle temsilcilerimizden başlayalım isterseniz. Temsilcilerimiz elemelerin ilk turunda maalesef üçü de mağlup olarak turnuvaya veda etti. Erkeklerde Cem İlkel bizi temsil etti. Kadınlarda ise İpek Öz ve Zeynep Sönmez. Son zamanların formda tenisçisi, formda tenisçimiz Zeynep Sönmez bizleri temsil etti. Ancak 3 temsilcimiz de ilk turda veda etti maalesef turnuvaya. Elemelerin ilk turunda. Özellikle İpek biraz maçı kazanma noktasına kadar getirdi desek yeridir. 5 maç puanı da buldu hatta. Ancak maalesef 5 maç puanından da yararlanamadı İpek ve rakibi, Kolombiyalı rakibi kazanmayı başardı. İpek açısından üzücü oldu tabii. Bizler açısından da çok üzücü oldu. Gerçekten yani yüzüp yüzüp kuyruğuna getirmek bu olsa gerek. Yani 5 tane de maç puanı buldu. Ancak 5'inden de yararlanamayınca maalesef kazanan isim İpek'in Kolombiyalı rakibi oldu. Zeynep Sönmez yine Greet Minnen karşısındaydı. Belçikalı seri 5 numaralı seri başı karşısındaydı. Zeynep de maça biraz kötü başladı. Tutuk başladı aslında. Biraz ne olduğunu anlamadan 6-1 ile ilk seti kaybetti Zeynep. Ancak ikinci sette çok çok daha iyi. Bizim o izlediğimiz, beklediğimiz, arzuladığımız Zeynep vardı. Ve ikinci seti çok çok daha iyi oynayarak kazanmayı başardı ve maçı final setine taşıdı Zeynep. Final setinde de yine başa baş bir oyun vardı ancak yine son sözü söyleyen Greet Minnen oldu ve Zeynep de turnuvaya ilk turda veda eden isimlerden bir tanesi oldu. Yine aynı şekilde erkekler cephesinde de Cem İlkel bizleri temsil etti ve Cem İlkel de Zeynep ve İpek'te yaşadığımız sonucu yaşadı ve turnuvaya yine elemelerin ilk turunda veda etti. Bu sene bizler için yine kötü bir Amerika Açık elemeleri geçti desek yeridir maalesef. Temsilcilerimiz bu sene yine ana tabloda yoklar. İnşallah Avustralya açığa diyelim, 2024 yılına diyelim kısmetse. Ve geçelim Amerika Açık 2023'teki ana tablo eşleşmelerine. Ana tablo eşleşmeleri çekildi, kurallar çekildi ve eşleşmeler belli oldu. Şöyle hemen öncelikle olası çeyrek final eşleşmelerinden başlayalım. Kadınlar ve erkekler cephesinde. Kadınlar cephesiyle başlayalım. Kadınlarda olası çeyrek final eşleşmeleri, yani ilk 8 seri başının çeyrek final yaptığı bir tabloda bu şekilde düşündüğümüzde 1 numaralı seri başı Iga Świątek 6 numaralı seri başı Coco Gauff ile eşleşecek çeyrek finalde. Ve yine Iga Świątek'in yarısında Elena Rybakina Maria Sakkari ile eşleşecek. Diğer yarıda, tablonun diğer yarısındaysa 7 numaralı seri başı Caroline Garcia 3 numaralı seri başı Jessica Pegula ile ve 5 numaralı seri başı Ons Jabeur de turnuvanın 2 numaralı seri başı ve dünya 2 numarası Aryna Sabalenka ile eşleşecek. Söylediğim gibi bunlar olası, yani ilk 8 seri başının da elenmeden çeyrek finale kadar yürüdüğü takdirde olacak olan olası çeyrek final eşleşmeleri olarak gözüküyor şu an için. Güzel eşleşmeler var yani bu şekilde olursa elbette. Erkekler cephesindeki hemen olası çeyrek final eşleşmelerine bakalım ve ondan sonra detaylı kura değerlendirmelerine geçelim. Erkekler cephesinde de 1 numaralı seri başı ve dünya 1 numarası Carlos Alcaraz Daniil Medvedev ile aynı yarıya düştü. Ve çeyrek finaldeki rakibi Jannik Sinner olacak Carlos Alcaraz'ın. Diğer rakibi olabilecek isim Daniil Medvedev ise çeyrek finalde Andrei Rublev ile karşılaşabilir. Tablonun alt kısmındaysa Casper Ruud, Holger Rune olası çeyrek finali bizleri bekliyor. Ve son Cincinnati şampiyonu ve Amerika açığa 2 yıl sonra geri dönen isim Novak Djokovic de çeyrek finalde, olası çeyrek finalde Stefanos Tsitsipas'la oynayabilir.
Gerçekten bizleri çok güzel çeyrek final eşleşmeleri bekliyor. Böyle oluşursa eğer. Tabii çok zor bu şekilde oluşması. İlla ki sürprizler olabiliyor, çıkabiliyor. Yani ilk 8 seri başı çok çok nadir 8'li birden çeyrek final yapması. Yani böyle bir tablo en son ne zaman oldu bilmiyorum. Çok da uzun zaman olmuş olabilir. İlk 8 seri başının bir Grand Slam'de çeyrek final yapması. Detaylı oyunculara bakalım hemen. Elbette kadınlar tarafından hemen başlayalım. Kadınlar tarafında şampiyonluk adayları dünya 1 numarası Iga Świątek, dünya 2 numarası Aryna Sabalenka ve elbette Coco Gauff belki de şampiyonluk adaylarından. Yine Elena Rybakina sert kortta sürpriz yapabilecek ciddi bir isim yine. Hemen şöyle Iga Świątek'in şampiyonluk yolundan başlayalım. Kimleri mağlup etmesi gerekiyor şampiyonluk için? İlk turda Rebecca Peterson'la oynayacak. İsveçli rakibiyle oynayacak Iga Świątek. Iga Świątek'e ikinci turdaysa Avustralyalı Daria Saville ya da Amerikalı Clervie Ngounoue bekleyecek. Iga Świątek'in üçüncü turdaki rakibi ise Elisabetta Cocciaretto olabilir. Şu an için o şekilde gözüküyor. Veya Danka Kovinic de olabilir yine. Dördüncü turdaki rakibi ise şu an için Veronika Kudermetova ya da Yelena Ostapenko ikilisinden biri olacak gibi duruyor. Çeyrek finaldeki rakibi ise Coco Gauff olarak gözüküyor şu an için Iga Świątek'in. Yarı finaldeki rakibi Elena Rybakina ve finaldeki rakibi de Aryna Sabalenka olabilir. Zorlu bir yolculuk Iga Świątek için. Yani ilk 3-4 tur belki bir nebze kolay olabilir ancak çeyrek finalden itibaren bu şekilde rakipleri ilerlediği takdirde kendisini zorlu bir tablo bekliyor. Son şampiyon şampiyonluğunu korumak için gelecek Iga Świątek buraya. O yüzden onun için de gerçekten koruması gereken ciddi puanlar var. Çünkü Aryna Sabalenka ile aralarında çok çok küçük bir fark var. Yani turnuva sonunda dünya bir numarasını değişmiş olarak da görebiliriz. Eğer Iga Świątek şampiyonluğa ulaşamazsa çok muhtemel. Ben açıkçası Iga Świątek'in bu turnuvada şampiyonluğa ulaşabileceğini düşünmüyorum. Başka bir isim bence kupayı kaldıran taraf olacak bu sefer. Geçelim turnuvanın alt yarısına. Turnuvanın 2 numaralı seri başı Aryna Sabalenka'ya. Aryna Sabalenka'nın ilk turdaki rakibi ise Belçikalı Marina Zanevska olacak. İkinci turdaysa Anna Blinkova Jodie Burrage maçının galibiyle oynayacak Aryna Sabalenka. Üçüncü turdaki rakibi Karolina Pliskova. Çek raket Karolina Pliskova şu an için en ideal rakip olarak gözüküyor Aryna Sabalenka için. Dördüncü turdaysa Paula Badosa ile oynayabilir.
Veya Daria Kasatkina ile oynayabilir Aryna Sabalenka. Venus Williams yine belki bir sürpriz yapabilirse dördüncü turdaki rakibi olabilir Aryna Sabalenka'nın. Çeyrek finaldeki rakibi ise şu an için Ons Jabeur gibi gözüküyor Aryna Sabalenka cephesinde. Yarı finalde ise turnuvanın 3 numaralı seri başı Jessica Pegula rakibi olarak gözüküyor Aryna Sabalenka'nın. Finalde ise tabii turnuvanın diğer yarısından dünya 1 numarası Iga Świątek gelebilir Aryna Sabalenka'nın rakibi olarak. Coco Gauff belki de son zamanların en formda raketi. Açıkçası benim şampiyonluk adayım bu yıl Amerika Açık'ta Coco Gauff. Ben artık o şampiyonluk seviyesine Coco Gauff'un çok net şekilde ulaştığını düşünüyorum. Zaten geçtiğimiz yıl Roland Garros'ta bunun ibarelerini bizlere fazlasıyla göstermişti. Final oynayarak. Ardından yine çok çok başarılı turnuvalar geçirmişti ve bu yıl Wimbledon'ın ardından sert kort geçiş sürecini çok çok güzel tamamladı Coco Gauff. Ve oyununu da inanılmaz bir seviyeye yükseltmiş durumda şu an için. Washington'da şampiyon oldu. Yine Cincinnati'de şampiyon olmayı başardı. Arka arkaya bir 500'lük bir de 1000'lik turnuva kazandı Coco Gauff. Çok güzel maçlar çıkardı. Gerçekten de şu an için şampiyonluğun en ciddi adaylarından bir tanesi olarak gözüküyor Coco Gauff. Hemen onun tablosuna bakalım şöyle bir, kimlerle oynayabilir, neler yapabilir diye. Coco Gauff ilk turu elemelerden gelecek bir isimle oynayacak. İkinci turdaysa Mira Andreeva ve elemelerden gelecek bir ismin maçının galibiyle oynayacak. Yani Mira Andreeva ile oynayabilmesi belki yüksek ihtimal olarak gözüküyor şu an için. İkinci turda Mira Andreeva dediğimiz gibi. Üçüncü turdaysa rakibi Elise Mertens olabilir şu an için. Veya Danielle Collins, Linda Fruhvirtova eşleşmesi var ilk turda. Bu eşleşmeden gelecek rakip de yine Coco Gauff'un üçüncü turdaki rakibi olabilir. Dördüncü turda şu an için Petra Kvitova olur gibi gözüküyor rakibi Coco Gauff'un. Çeyrek finaldeki rakibi ise Iga Świątek. Az önce de söylediğim gibi Iga Świątek olacak gibi gözüküyor şu an için. Yani çeyrek finalde gerçekten Iga Świątek Coco Gauff eşleşmesi oluşursa bizler için de turnuvanın belki de en güzel maçlarından bir tanesi olabilir. Yarı finalde ise kendisini Elena Rybakina veya Maria Sakkari bekliyor olabilir. Finalde de yine diğer yarıdan Aryna Sabalenka gelebilir. Caroline Garcia gelebilir yine finalist adaylarından. Belki Ons Jabeur yine sert kortta oldukça başarılı bir isim. Onu da yine es geçmemek lazım burada. Ons Jabeur de tehlikeli rakiplerden bir tanesi olarak duruyor. Kadınlar cephesi böyle. Yine şampiyonluk adayları fazla elbette. Kadınlar cephesinde her turnuva öncesinde olduğu gibi bizleri fazlaca şampiyonluk adayı bekliyor olacak kadınlar cephesinde.
Yavaş yavaş erkeklere geçiş yapalım artık. Erkeklerde bizleri yine çok güzel bir Amerika Açık bekleyecek 2023'te. Novak Djokovic elbette turnuvanın en önemli ismi. Amerika topraklarına geri döndü ve döner dönmez de olağanüstü bir şampiyonlukla mükemmel bir kupa kazandı Cincinnati'de. Ve oradan hemen tabii Amerika Açık'a geçti. Onun şampiyonluk yoluyla başlayalım hemen. Elbette turnuvanın 2 numaralı seri başı ancak en büyük şampiyonluk adayı hala diyebiliriz Novak Djokovic için. Yani belki Carlos Alcaraz bir nebze önünde bile gözükse Novak Djokovic'in. Yani Novak Djokovic olduğu sürece her turnuvada yani bir numaraya Novak Djokovic'i yazmak zorundayız bence. Zorunda gibi hissediyorum ben şahsen kendimi. Hemen rakiplerine bakalım Novak Djokovic'in. İlk turda Alexander Müller'le oynayacak. Fransız rakibiyle karşılaşacak ilk turda Novak Djokovic. Novak Djokovic'in şampiyonluk yolu bu arada görece biraz kolay gibi gözüküyor. Ancak takılabileceği noktalar da olabilir Novak Djokovic'in. İlk turda Alexander Müller'le oynayacak dediğimiz gibi. İkinci turda Zapata Miralles, Ethan Quinn maçının galibiyle oynayacak. Üçüncü turdaki rakibi ise Laslo Djere olarak gözüküyor şu an için. Yani ilk 3 turu biraz Novak Djokovic ısınma haftası olarak geçirebilir yine ilk haftayı. Dördüncü turdaysa Felix Auger-Aliassime olarak gözüküyor şu an için. Ancak Felix çok çok kötü bir dönem geçiriyor. Turnuvalarda maksimum ikinci turu görebiliyor şu ana kadar. Yani ikinci turun ötesini çok fazla göremedi bu yıl neredeyse. O yüzden Felix olmazsa çok ciddi bir rakibi olmayacak yine dördüncü turda da Novak Djokovic'in. Yani Felix gelse bile bu yılki Felix'i Novak Djokovic çok çok rahat yenecektir. Çünkü o bildiğimiz o geçen yılın sonunda izlediğimiz Felix'ten eser yok şu an kortta. O yüzden Novak Djokovic'in ilk hafta yine hazırlık turnuvası mahiyetinde geçmesi çok muhtemel. Çeyrek finaldeki olası rakibi ise Novak Djokovic'in Stefanos Tsitsipas gibi duruyor şimdilik. Veya Taylor Fritz olabilir yine. Çeyrek finaldeki rakibi Novak Djokovic'in. Yarı finalde ise Novak Djokovic'in olduğu yarıda Casper Ruud gelebilir. Yine Holger Rune olası rakiplerinden bir tanesi. Geçtiğimiz yılın sürpriz yapan isimlerinden Francis Tiafoe yine ev sahibi raket olarak bir sürpriz belki yine yapabilir. Yine yarı finale, finale kadar uzanabilir. Bu şekilde gözüküyor Novak Djokovic'in yarı final rakipleri. Ve finalde ise bizleri elbette artık yine o muhteşem eşleşme bekliyor olabilir. Carlos Alcaraz, Novak Djokovic arasında. Carlos Alcaraz'ın finale yürüdüğü takdirde.
Dediğimiz gibi Novak Djokovic'e ekstra bir parantez açmak lazım. Gerçekten 2 yıllık bir aranın ardından Amerika'ya tekrar dönüş yaptı. Koronavirüs aşı yasaklarının kalkmasının ardından Novak Djokovic de Amerika'daki turnuvalara artık Cincinnati'den itibaren katılmaya başladı ve dönüşüyle birlikte az önce de söylediğim gibi geçtiğimiz haftada detaylı şekilde değerlendirdiğimiz gibi bir kupayla geri dönüş yaptı Novak Djokovic ve elinden kayıp giden bir maçı dönerek almayı başardı. Olağanüstü bir dönüş yaptı yani. Dönüşü muhteşem olacak diyerek gitmiş bir Novak Djokovic. Gerçekten de dönüşü muhteşem oldu Novak Djokovic'in. Çok iyi bir haftayı geride bıraktı Novak Djokovic. Zaten Rogers Cup'tan çekilmişti Novak Djokovic. Amerika'ya çok daha iyi hazır gidebilmek için. Artık zaten biraz daha yaşının ilerlemesiyle 36 yaşına girmesiyle birlikte seçerek, çok daha özenle seçerek turnuvaları ilerliyor Novak Djokovic. Çünkü zor bir süreç elbette, yoruluyor. Çok yorucu. 2 hafta içerisinde 7 tane üst düzey maç oynamak ve kupa kaldırmak 36 yaşında bir raket için elbette zor. Ve Novak Djokovic bunu hala üst düzey bir seviyede yapmayı başarıyor fazlasıyla. Ve yine turnuvanın 2 numaralı seri başı olsa dahi en büyük favori olarak gelmeyi sürdürüyor. Carlos Alcaraz'a geçelim. Alcaraz dünya 1 numarası elbette ve turnuvanın da 1 numaralı seri başı olacak. Geçtiğimiz yılın şampiyonu, son şampiyon ünvanıyla gelecek Carlos Alcaraz turnuvaya. Onun hemen yoluna bakalım. Kimleri geçmesi gerekecek bu şampiyonluk yolunda Carlos Alcaraz'ın. İlk turda Dominik Koepfer'le oynayacak Alman raketle. İkinci turdaki rakibi ise Lloyd Harris, Guido Pella maçının galibi olacak. Üçüncü turdaysa Daniel Evans muhtemelen rakibi olacak Carlos Alcaraz'ın. Dördüncü turdaki olası rakibi ise şimdilik Büyük Britanyalı Cameron Norrie gibi gözüküyor. Çeyrek finalde olası rakibi ise Carlos Alcaraz'ın Jannik Sinner olabilir. Yine Alexander Zverev, belki eski günlerinden bizlere tablolar sunabileceği Alexander Zverev olabilir. Yine çeyrek final yarısında Andy Murray var. Bakalım bizlere neler hazırladı bu sefer Andy Murray. Son zamanlarda Grand Slam'lerde çok güzel maçlar ortaya çıkarıyor. Her ne kadar elense dahi sonuna kadar savaşmayı sürdürüyor Andy Murray. Yine çeyrek finalist rakiplerinden bir tanesi Andy Murray de olabilir Carlos Alcaraz'ın. Yarı finaldeki rakibi ise Daniil Medvedev olarak gözüküyor şu an için. Yine Andrei Rublev olabilir elbette. Gerçekten yarı final rakipleri Ruslar biraz aynı çeyrekte birikmiş gibi. Daniil Medvedev, Karen Khachanov ve Andrei Rublev aynı çeyrekte birikmişler. Ve bunlardan bir tanesi yarı finalde rakibi olabilir. Yine Matteo Berrettini olabilir. Carlos Alcaraz'ın yarı finaldeki rakiplerinden bir tanesi ve finalde de tabii ki az önce söylediğimiz gibi tablonun diğer yarısından Novak Djokovic gelebilir Carlos Alcaraz'a rakip olarak. Carlos Alcaraz cephesine biraz parantez açalım. Carlos Alcaraz da elbette geçtiğimiz yılın şampiyonu olarak gelecek buraya. Onun da koruması gereken çok ciddi bir şampiyonluk puanı var. Novak Djokovic dibine kadar gelmiş durumda. Dünya bir numarası koltuğu için tekrardan çok ciddi bir aday Cincinnati şampiyonluğunun ardından. Ve bizlere artık Carlos Alcaraz Novak Djokovic eşleşmesi fazlasıyla şeyler vaat ediyor. Ve her seferinde de merakla beklemeye devam edeceğiz bu eşleşmenin olacağı günü. Eşleşmenin olduğu gün özellikle yani her şeyi bir kenara bırakıp bu maçları kesinlikle izlememiz lazım. Yani şunun şurasında Novak Djokovic'in maksimum bir veya iki sene daha bu şekilde üst seviyede tenis oynarken izleyebiliriz. Yani illaki Novak Djokovic kendisine çok iyi bakan bir tenisçi. Ancak vücutta bir yere kadar insanı taşıyor. İnsan vücudu 38-39'lara kadar maksimum Novak Djokovic'i yine tenis dünyasında görebiliriz. Ancak seviyesi giderek azalacaktır elbette Novak Djokovic'in de. Carlos Alcaraz'la şu an için başa baş bir seviyede oynamayı sürdürüyor. Wimbledon finali olsun, yine Cincinnati finali olsun. Bizlere çok güzel maçlar izlettiler ve Amerika Açık'ta da yine ufukta bir Carlos Alcaraz, Novak Djokovic finali gözüküyor gibi. Olursa amenna, <laughs> çok mutlu oluruz. Ve bizlere de çok güzel bir turnuva geride bırakılmış olur bizler açısından da. Kesinlikle bunu istiyoruz. Ama şu an için tabii erkekler cephesinde Carlos Alcaraz ve Novak Djokovic ikilisi çok bambaşka bir noktada duruyor diğer rakiplerine oranla. Yani şampiyonun bu ikiliden çıkmaması büyük bir sürpriz olur turnuva açısından diyebiliriz. Ana tablo eşleşmelerine bakalım. İlk turda güzel maçlar var yine. Onlardan biraz bahsedelim programı kapamadan önce. İlk turda Ugo Humbert, Matteo Berrettini eşleşmesi var örneğin erkekler tarafında. Yine Sebastian Korda, Marton Fucsovics ilk tur maçı var. Yani bu maç ismine bakınca şöyle daha ilk turdan 5 sete gidebilecek bir maç gibi duruyor. Oldukça seviyenin, fiziki seviyenin üst düzey olduğu bir karşılaşma olabilir. Marton Fucsovics, Sebastian Korda maçı.
Yine Holger Rune Carballes Baena ile oynayacak. Tehlikeli bir rakip Carballes Baena. İlk turda gerçekten sürpriz çıkartabilir Holger Rune'ye karşı. Kanada'da Milos Raonic yavaş yavaş kortlara döndü elbette. Sürpriz de galibiyetler aldı. Dönüşü güzel oldu. İlk turda da burada Stefanos Tsitsipas'la eşleşti Milos Raonic. Yine orada da güzel bir eşleşme bizleri bekliyor. Dominic Thiem Avusturya'da final oynamıştı geçtiğimiz haftalarda. Yavaş yavaş oyununu bulmaya başlıyor gibi Dominic Thiem. Umarız bulur. O da tek şampiyonluk yaşadı. Tek Grand Slam kazandığı yerde ve en sevdiği yer belki de. En sevdiği Grand Slam Dominic Thiem'in. Burada bir şampiyonluk yaşadı çünkü. İlk turda ama bu sefer yine zorlu bir kura çekti. Yani seri başı olmamasından dolayı bu tarz sürprizler, bu tarz kurallar maalesef uzun zamandır çekiyor Dominic Thiem. Ve Amerika Açık ilk turunda da Alexander Bublik'le eşleşti. Yine kendisi açısından çok zorlu bir kura oldu. Christopher Eubanks Wimbledon'ın en güzel hikayesiydi belki de Amerikalı raket. Bu sefer ev sahibi olarak ve seri başı olarak katılacak. Amerika Açık'a ilk defa. Soonwoo Kwon'le, Koreli rakibi Soonwoo Kwon'le oynayacak o da ilk turda. Onun da seri başı olarak katılması gerçekten kendisi açısından güzel olacak ve ilerlemesi 3. tur, 4. turu görmesi muhtemel gibi duruyor şimdilik. Onun haricinde Felix Auger-Aliassime yine geçtiğimiz yılın sonunun en formda ismiydi ancak 2023'te hala o beklenen atılımı yapamadı. İlk turda Mackenzie McDonald'la yine ev sahibi raketlerden Mackenzie McDonald'la oynayacak. İlk tur eşleşmeleri de dikkat çeken ilk tur eşleşmeleri de bu şekildeydi. Kadınlar tarafına da bakalım. Şöyle ilk tur ciddi ilk tur eşleşmelerine. Linda Fruhvirtova, Çeklerin genç raketi Linda Fruhvirtova ilk turda Danielle Collins'le oynayacak. Burada gerçekten kaosu bol <laughs> bir maç bizleri bekliyor olabilir. Güzel bir eşleşme. Caroline Wozniacki tenise geri dönmüştü bu arada. Ondan da haber verelim. O da burada wild card'la yer alacak. Ana tabloda oynayacak ve güzel dönmüştü aslında. Gerçekten seviyesini yavaş yavaş yukarıya da çekebilir açıkçası. İlk turda da elemelerden gelecek bir isimle eşleşecek Caroline Wozniacki. İkinci tura yükselmesi muhtemel gibi duruyor şimdilik. Çok ciddi bir rakip gelmezse eğer tabii karşısına. Elena Rybakina'ya çok sürpriz bir isim çıktı ilk turda. Marta Kostyuk'la oynayacak. Gerçekten Marta Kostyuk bir sürpriz çıkartabilir mi bilemiyorum ancak ilk turda çok istenebilecek bir rakip değil Marta Kostyuk. Ukraynalı rakibi.
Biraz sert bir kura olmuş Elena Rybakina için. Onun haricinde belki de ilk turun en sert eşleşmelerinden bir tanesi Amerikalı ev sahibi Sloane Stephens ve Brezilyalı Beatriz Haddad Maia arasında. Haddad Maia yine burada çok zorlu, sert bir kura çekmiş. Seri başı olan isim Haddad Maia. Yani Sloane Stephens'ın seri başı olmayışı Haddad Maia açısından kötü bir tablo olarak ana tablo kurallarına yansımış durumda. İlk turun yine dikkat çeken eşleşmelerine şöyle bakmaya devam edelim. Camila Giorgi, Jessica Pegula ile oynayacak. Gördüğünüz gibi çok fazla Amerikalı raket var ilk turda. Ana tabloda daha doğrusu. Yani wildcard alanlar da var elbette. Ancak Amerikalı raketler oldukça başarılı bir tenis profesyonel yaşamı geçirdikleri için ana tablo içerisinde ilk 100 içerisinde özellikle çok çok fazla Amerikalı raket görebiliyoruz. Yine Jessica Pegula da onlardan bir tanesi elbette. Dünya 3 numarası ve Amerika'nın şu an için en başarılı tenisçisi belki de Coco Gauff'la birlikte. O da ilk turda Camila Giorgi ile oynayacak. Ons Jabeur Kolombiyalı Camila Osorio Serrano ile oynayacak ilk turda. Yine o da sürprizi bol bir karşılaşma olabilir. Camila Osorio tabii o ilk başta birkaç sene önceki seviyesinde değil ancak yine Ons Jabeur'e zorluk çıkartabilir. En azından belki bir set çalabilir Ons Jabeur'den. Nadia Podoroska Qinwen Zheng maçı var. Burada da güzel bir eşleşme bizleri bekliyor ve wild card ile yer alacak olan yaşlanmayan <laughs> desek yeridir. Ve vazgeçmeyen Venus Williams yine Amerika Açık'ta oynamayı sürdürecek. Ve bu sefer çok çok zorlu bir kura çekti. Paula Badosa ile oynayacak ilk turda. O da ilk turun güzel eşleşmelerinden, bizleri bekleyen güzel eşleşmelerinden bir tanesi olarak şimdilik ana tabloda yerini almış durumda. Amerika Açık'ta ana tablo eşleşmeleri bu şekilde. Artık 3 gün kaldı. Yavaş yavaş Amerika Açık'a doğru, sezonun son Grand Slam'ine doğru gidiyoruz ve 2 haftalık aranın ardından şampiyonumuzu belirleyerek yavaş yavaş sezonun sonuna, 2023 yılının sonuna doğru da ilerlemeyi sürdüreceğiz artık. Amerika Açık'ın içerisinde yine birkaç haftayı, birkaç maç ardından, birkaç turun ardından daha doğrusu tekrardan birlikte olacağız ara değerlendirmelerle. O yüzden şimdilik ana tablo değerlendirmelerinin ardından sizlere hoşça kalın diyelim. Görüşmek üzere.